Selamlar, ben Semih. Bugün Clash Royale'deki en popüler 3 desteği oynayacağız. Şu anda gördüğünüz gibi 2.6, 1 milyon 500 bin kez kullanılmış Logbait ve PK Bridge Spam. Gördüğünüz gibi istatistikler bu şekilde. Videodaki amacım da size en uygun desteği ve nasıl oynayacağınızı göstermek. Ayrıca siz oynamasanız da rakibin oynayışını bu şekilde çözümleyebilirsiniz. Gene hayaletle başlıyorum biliyorsunuz. Arkadan başlamak için güzel bir kart. Şu anda yapmamız gereken şey rakibin hangi birinci destesi oynadığını görmek. Şu anda atağa kalkıyoruz. Evet, sanırım 2.6 oynuyor. Ama Valkür koymuş. Şu anda elinden topunu çıkardı. Biliyorsunuz binasını elden çıkardığında arkadan koçbaşı atmak gerçekten güzel bir hamle. O yüzden birazdan şöyle koçbaşı atacağım. Bu arada elinde Valkür de yok. Agresif bir hamle yaptı. Elektroyu da birazcık geç attım bilerek. Bu arada kupa videolarına da yavaş yavaş başlarız. Ayna kartı varmış, çok garip. Aslında 5'e 0 gidiyoruz büyük mücadelede. Bayağı iyi bir şey bu. Yalnız rakibimiz birazcık barzo. Köprüden hayaleti bastım çünkü iksir aldı. İksir kullanmaya devam ediyor. Zaten bu Pekka destesinin amacı da bu. Rakibi iksir zararına geçirmek, ardından yakalamak. Dediğim gibi kupa videolarına başlarız. Sezon sonu yaklaşıyor. Şu an elinde top var, o yüzden koçbaşı atmayacağım. Bakalım Pekka'ya ne karşılık verecek. Çarpmam hazır iskeletler için. Evet, güzel yere attı iskeletleri. Ama elinden topu çıkarmış oldu böylece. Tekrardan arkadan koçbaşı atabiliriz. Tomruğunu da çıkardı, tamam. Güzel bir alev topu fırsatı verdi bize. Büyülü okçuyu da kuleyle beraber mesafeli attım. Şimdi büyü atmasın. Çok güzel. Bayağı bir iksir karındayız. Önden hayalet atıyorum. Görünmez oluyor çünkü. Tersten bir koçbaşı. Çok güzel. Baskıya devam. Hayalet bayağı çalışıyor şu anda. Tamam. Büyülü okçu.
3, 4. 4 kere vurdu, güzel. O topu yıkacağım ben hayaletle. Biliyorsunuz köprünün üstünden geçebiliyor hayalet. Bu arada bunu görmeyenler varmış. Hayaletin köprünün üstünden geçtiğini. Alev topunu kullandı. Büyülü okçuyla rahatım o yüzden. Büyülü okçumuz çalışıyor şu anda. Gene bir alev topu. Çok fazla fırsat veriyor büyülerime. Zaten kulesinin canı az, böyle yapmamalı. Pekka'm da hazır. Evet. Şu anda Pekka iksirleri toplayacak. Birazcık değişik bir hamle yaptı. Ya bayağıdır böyle bir hamleyle karşılaşmamıştım gerçekten. Şu anda bir büyülü okçu bağlantısı maçı kazandırabilir. Topunu da elden çıkardı. Hemen koçbaşı atıyorum. Evet, sanırım kazandık. Clash Royale oynayıp da bu destelerle karşılaşmayan bir insan yoktur bence. Hani bu desteleri oynamasanız da nasıl oynandığını görmeniz bence sizin için iyi olabilir. Bir sonraki desteği hazırlayayım. Evet, sıradaki destemiz bu geleneksel Logbait destesi. Biliyorsunuz zamanla bu desteler değişti. Ve günümüzde ben çete yerine korumalar, buzru yerine elektro ve felaket yerine Tesla öneriyorum. Bu arada fıçıyı da köşeden attım çünkü kasırgayla kulesini açabilir. Rakip de demin oynadığımız Pekka destesini oynuyor muhtemelen. Ortadan böyle şövalye attığımızda güzel bir şekilde savunabiliriz iki tarafı da. Gene buz ruhuyla ufak bir hasar vermeye çalışıyorum. Şöyle ortadan böleceğiz çeteyi. Hayaleti güzel bir şekilde durdurabiliriz bu şekilde. Evet, Pekka hamlesi biraz agresif olabilir. Güzel vurduk. Çarpması olduğunu biliyorum, o yüzden fıçı mutlaka bir tane vuruyor. Güzel baskı yaptı. Evet. Tebrik etmek lazım. Şöyle de farkı kapatayım ben. İzin vermedi tabii. Mecbur prensesi feda edeceğim. Şu an her türlü hasar çok önemli. Evet.
Şu anda da şövalye ve fıçı yaparsak fark kapatabiliriz ama şunu söyleyeyim. Az önce Pekka'nın yanına koçbaşı sıkıştırdı çünkü felaket kulesi atacağımı biliyordu. Felaket kulesi koçbaşına baktı ve böylece güzel bir kâra geçti. Bu arada alev topu atarsa da çeteyi basacağım, iksiri kalmayacak. Evet. Şu anda da felaket kulesini dikeceğim. Tekrardan koçbaşı atabilir. Dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi. Güzel bir taktik bu arada. İnce bir taktik. Çarpmasını kullandı. Çeteyle rahatım. Güzel savunduk. Bu bayağı bir agresifti. Tomrukla ittireceğim. Gene çarpmasını kullandı. Evet, şu anda 15 saniye var. Ve bence maçı kazandık. Orada prensesi feda ettiğime pişman değilim. Dediğim gibi her hasar önemliydi. Şu anda da maçı kazandık. Gene güzel bir roket tutturduk. Bence roket bu destede kilit bir kart. Rakip bir yere kartlarını yığdığında gerçekten çok iyi defans yapıyor. Ayrıca fıçıyla vuramadığınızda da roket atmalısınız. Diğer desteği hazırlayayım. Ve son destemiz 2.6 destesi. Bu desteği bilmeyen yoktur bence. Ama destede birazcık ince noktalar da var. Mesela silahşör döndürmek gibi. Şimdi maç içinde bakalım, umarım en iyi şekilde anlatabilirim. Destemiz hızlı biliyorsunuz. Erkenden başlıyoruz. Rakip de Pekka mı acaba tekrardan? Evet, Mega Şövalye'ymiş. Desteleri de artık ezbere biliyorum. O siteden bakabilirsiniz. Videonun başına koydum. Evet, Hayalet bir canla vurdu. Şu kraliçeyi de köprüde tutmak istiyorum. Şimdi top atacağım ama yıldırım olabilir. O yüzden alev topum hazır. Hızlı refleks verebilmem için. Ama atmadı. Şu anda da koç binicisi elden çıktı. O yüzden domuz binicisi attım. Biliyorsunuz donduruyor koç binicisi. Şu anda iksiri 0. 10 iksir attı. O yüzden silahşörümle rahatım. Yıldırım yetişmez.
Çok güzel savunduk. Ana kulemizi de açtık. Gene son iksirle bir halet attı. Güzel. Şu anda rakibin yıldırımı olduğu için silahşör döndürme hamlesi kilit bir hamle. Topumuzu da elde tutarsak iyi olur. Çünkü rakibin koç binicisi var. Ve koç binicisi elden çıkardığında saldırmaya özen göstermeliyiz. Maçın detayları bence bunlar. Kilit noktaları. Tersten bir bininci atacağım. Buz golemi döndüreceğim. Hem oyunu çift taraflı açmış oluruz. Evet, koç binicisi çıkarmış oldum. Şöyle buz ruhu atalım da yavaşlasın. Top mega şövalyeyi de savunsun. Bir de bininci basacağım. Yıldırım atarsa iksir kalmasın. Güzel savunduk. Bu rakip bizi çok zorlayacak gibi gözüküyor. Şu anda silahşör döndüreceğim. Eğer yıldırımı kullanırsa ikinci bir silahşörümüz olacak elimizde. O yüzden güzel bir defans yapabiliriz. Döndürdüm desteği. Ucu ucuna kurtardık. Resmen konuşamadım savunurken. Ama şu anda hasar olarak öndeyiz. O yüzden bir şansımız var. Tekrardan silahşör döndüreceğim. Tersten de bir baskı yapalım. Aynı tarafa oynarsak sıkıntı olacak çünkü. Güzel. İki tarafta eşitlendi şu anda. Gene geliyor.
Eyvah, alev topunu kaçırdık. 10 saniye var. Çok güzel, ters anti koş birisine. Hadi vur bir tane. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Gerçekten ucu ucuna bir maçtı. Kalbimde birazcık hızlandı, onu itiraf etmeliyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere bir faydam dokunmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.